Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Hira ile birlikte Ali için sıcak çikolata hazırladı. Bu sırada Orhun ve Hira Fransızca'da tatlı tatlı konuştular. Artık Orhun Türkçeyi bıraktı, Hira'ya Fransızca iltifatlar ediyor. Güzel çikolatam diyor. Neva, Bursa'da bulunan şirket ile ilgili bir sorun yaşandığını söyleyecek. Orhun ve Neva birlikte Bursa'ya gidecek. Hira Orhun'u kıskanacak ama Hira Orhun'a bunu belli etmemeye çalışacak. Hira ve Ali akşam birlikte yürüyüşe çıkacak. Kötü adamın biri Hira ve Ali'nin evden çıktığını görecek. Ayrıca bu adam Ali ve Hira'yı da takip edecek. Neva şeytanı Ali'ye kötü bir şey yapmasın. Ali masum, annesi babası olmayan masum bir çocuk. Kesinlikle Ali'nin başına kötü bir şey gelmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Orhun Bursa'ya gitmeden önce Hira ile vedalaşıyor. Orhun Hira ve Ali ile birlikte vakit geçirmek istediğini söylüyor. Hira Orhun'un gitmesini istemiyor. Ama Hira Orhun'a bir şey de söylemiyor. Söz verdin, git diyor. Anlayışlı eşi oynuyor. Ama Hira kıskanıyor. Orhun ve Hira'nın harika bir uyumu ve aşkı var. Bu aşkı beğenenler yoruma kalp emojisi koymayı unutmasın lütfen. Neva şeytani planına maalesef start verdi. Neva Ali'den kurtulmak istemişti. Umarım bu nedenle Ali kaçırılmaz ya da başına kötü bir şey gelmez. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.